Selam millet, ben Şefik. A L S Ice Bucket Challenge'a ben, e, bana Azez Alp ve Fare Düşmanı Ege meydan okudu. Ben de kovayı hazırladım. E, ve hemen A L S'yi anlatmayacağım. Zaten öğrenmişsinizdir. Öğrenmediyseniz alttaki linklerden öğrenebilirsiniz. üç kişiyi hemen belirledim gün boyunca. Level'dan Tuna Şentuna, Google Türkiye'den Serkan Girgin, Sony Türkiye'den Sercan Sürün. yirmi dört saat içinde aynı şeyi sizden bekliyorum ve buzlu kovamı kafamdan aşağı döküyorum. <laughs> Soğuk. Soğukmuş. Oh, yazın yapılması gereken bir şeymiş yalnız hakikaten. Her akşam yapalım bence. Her akşam video geliyor bundan sonra.